Başlattım.
Başlasın. Tamam mıyım? Ha, alev yerindeyiz.
Hı?
Alev yerindeymişiz dedim.
Neden? Abi ışık boyamaya bakabilir misin?
Hmm, niye? Ha, şey mi aldınız?
Ne?
Ah,
Işık tutası gösterisi mi?
aha.
Bir de bak artık canımız giderse ışık taşlarında bir kinek parçası da alabiliyoruz.
Oradan gitsen.
Tabii senin canın giderse benim canım da için sen de bir yeri öldürüyorsun canım giderse benim abi.
Hı hı.
Yani sen de öldüysen tabii benim canım tekrar doğuyor. Ben buradayım kapışırım. Ya da kapışamam. Abi sonuna bak.
Keltiş oldu.
Anne Sabriye bakmıyor musun? Ben de daha yok. Ay ya kaçamadım. İşte.
Bak, alev noktası burası.
Odun.
Yok. Ay, dünyada bir yaşıyormuş bu.
İşte onu söyledim.
Hı.
İşte böyle.
O da neden ben odundan diyorum? O da hayır ya, tam ucunu görmüştüm. Abi destek.
Birazdan değişti. Neden ki?
Çünkü ben aslında ondan olmak istiyorum.
Değiştiririz.
Gizemli bayağı var.
Bir de bakacağım oraya da.
Ya bu kadar gizemli yap ya. Herkes buradan böyle geçip gidiyor ama sandık koysa herhalde değil mi?
Hı hı.
Ben yanına ben yanına geleyim. Onlar da vurulmuş.
Ah, ay, bak bunları böyle yapınca. Aa, odun tanı tam. Hemen alırız. Tamam. Ay yanıyorsun.
Hı hı.
Yanıyor, evet. Evet, anladım. Neden hala yanıyorsun ki?
Bak süresi var işte.
Hayır. O pasta bak. O ölümü tercih ediyor. Bak ne zaman yok olacaksın. Onu gösteriyor. Onları göstermiyor. Bir saniye. Ama 8 kere hasarlarından bulmayı başarmışız.
Tamam.
Yani bu da artık da düştü. Demek öyle bu.
Hayır.
Ya hata yemişiz ya. Bana ne? Neyse daha var. Hadi ben bana yakınaz. Sandık varmış. Lütfen gizli odadayı bulma şeye çıksın. Bir tane parçası yeter bizim için. Çünkü sadece bir tane parçası kaldı ya.
Bunları filan hepsini tamamlamıştım ben.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Her şeyi tamamlamış mıydın?
Evet. Bakalım. Hadi dışarı çıkalım o zaman. Baba. Kapı sen. Bana bilmiyorum.
Hı?